Merhabalar arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Bugün çok güzel bir kahvaltılık tarifim var. İster kahvaltılık olarak düşünün, ister akşam üzeri çaylarında. Biz akşam üzerini yapmıştım. Maşallah bir tepsiyi bitirdik. Anında küçük bir tepsiydi. Şimdi malzemeler arkadaşlar: pırasa var, havuç, patates, kapya biber, maydanoz. 3 dal olması lazım. Ben evdeki olanlar kadar doğradım. Gördüğünüz kadar pırasaları ince ince doğruyorum pırasalarımı. Malzeme listesini ben tekrar açıklama bölümünü yazacağım arkadaşlar. İnce ince doğradım. Küçük bir tepsi oldu. Siz 3 dal pırasa koyun arkadaşlar. Yarım demet maydanoz koydum. Biraz da birkaç dal da şey vardı, dereotu. Onu da koyuyorum. Güzel koku veriyor. Seviyoruz biz. Şimdi bunları yoğuracağım. Kabın içine koyacağım hepsini. Bu arada havuçlarımı, patateslerimi rendeliyorum. 3 tane orta boy havucum var. Patatesim var 2 tane orta boy. Rendeliyorum büyük tarafıyla. Hiç sularını falan sıkmıyoruz arkadaşlar. Vitamini ölmesin diye. Mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Biz çok sevdik yani. Hiç içinde eğer çocuklarınız pırasayı sevmiyorsa hiç pırasa olduğu asla belli olmuyor. Çok lezzetli bir tarif. Ben de ilk defa yaptım ve çok beğendim. Bundan sonra artık her hafta yapacağım mutlaka. Rendeledim patatesimi, havucumu, pırasalarımı, maydanozlarımı da aynı kaba aktarıyorum. Şimdi sıvı malzemelerini de koyacağım. Kapya biberi arkadaşlar buzluktan çıkarmıştım. Buzu eriyince sulanmasın diye biraz bekledim. Onun için ilk başta söylemedim. Biraz kuruladım sonra. Suyunu saldıktan sonra kapya biberi doğradım bir tane. Siz 2 tane de yapabilirsiniz. Onu da ince ince doğruyorum.
Mısır unuyla yapıyorum arkadaşlar. Kalorisi de düşük. Gluteni az bir tarif. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Eğer arkadaşlar ilk defa sayfama uğruyorsanız, abone olursanız, yorum yaparsanız ücretsizdir. Yorumlar, abone olmak. Çok mutlu olurum. Şimdi bunu da karıştırma kabını koyuyorum. Bir bardak, bir su bardağı arkadaşlar mısır unu. Bir bardak mısır unu koyuyorum. Ben ayrıca hazırlamadım. Hepsini beraber hallettim arkadaşlar. Bulaşık çıkartmak istemedim kendime. Yarım çay bardağı zeytinyağı var. Yarım çay bardağı süt olacaktı. Benim sütüm olmadığı için 2 kaşık, iki, iki buçuk, yarım çay bardağı sütü dengeleyecek şekilde yoğurt koydum. Ben tarifini verirken size süt olarak söyleyeceğim. 3 tane yumurtam var. Yumurtamı da koyuyorum. Şimdi baharatlarını koyuyorum. Karabiber, tuz, kırmızı toz biber. İstediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Zerdeçal da olabilir. Acı seviyorsanız pul biber de koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı silme karbonatı var arkadaşlar. Kabartma tozu da koyabilirsiniz bir paket. Hepsini hallediyorum, karıştırıyorum iyice. Vallahi biz çok beğendik arkadaşlar. Yani çok hoşumuza gitti. Böyle tariflerim çok ama bu daha da bir hoşuma gitti benim. Mısır unlu olması çok güzel. Mısır unu kokusu, lezzeti daha bir başka.
Şimdi bunu tepsiye dökeceğim arkadaşlar. Küçük fırın tepsim vardı, ona döktüm. İncecik olacak şekilde, çok da ince değil, kalın da olmasın tabii pişmesi açısından. Sularını da sıkmıyoruz arkadaşlar bu arada. Patatesin, havucun suyunu falan hiçbir şey sıkmıyorum. İyice yaydım güzelce. Görünüşü bile, renkler çok güzel arkadaşlar. Pişince daha da bir güzel oluyor. 190 derecede arkadaşlar. Pişmeye çok az kala çıkarıyorum fırından. Tamamen pişmiyor. Sonra tekrar bir malzeme daha dökeceğiz üstüne. 190 derece fırına veriyorum. 100 gram kadar kaşar, ne kadar varsa ben rendeledim işte. Belli bir miktar. Kaşar rendeliyorum. Üzerine koymak için. Bir dolu dolu mısır unu koyuyorum tekrar arkadaşlar. Dolu dolu tepeleme olacak. Bir yemek kaşığı mısır unu. Tepeleme. Yarım su bardağı süt değerinde sulu tarafından yoğurdun. Yarım su bardağına denk gelecek şekilde yoğurt koydum. Yoğurdu sulu tarafına. Evet, yarım su bardağı koyuyorum. Karıştırdıktan sonra kaşar peynirimi de koydum içine. Bu malzemeyi arkadaşlar pişmesine çok az kala, tamamen pişmeyecek fırındaki böreğimiz. Belli oluyor zaten. Çıkarıyorum. Üzerine sos olarak dökeceğim. İyice karıştırıyorum. Yağ yok. Buna yağ koymuyoruz.
Baktım pişmesine çok az kalmış. Üzerine sos olarak döküyorum. Çok güzel kokusu bütün eve yayıldı arkadaşlar, mis gibi. Hem çok sağlıklı, sebze dolu içi bir tarif. Mısır unlu olması da ayrıca bir lezzet. Üzerine susam, ne varsa arkadaşlar, çörek otu, susam, onu serptim üzerine. Denemeyen yanılır arkadaşlar, mutlaka deneyin. Pişti arkadaşlar, şahane oldu. Şimdi kesiyor, biraz ılıdıktan sonra ılıttım. Kesiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Denerseniz mutlaka yorumları yazın. Beğendiğiniz yazarsanız çok mutlu olurum. Nasıl olduğunu söylerseniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olursanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Herkese mutlu günler, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Çok beğeneceksiniz siz de eminim. Kağıdıyla beraber geldi orası. Evet.